Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli, değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine sizler için hazırlamış olduğumuz muhteşem bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle. Bu esmayı şu şekilde okuyunca dileklerim, hacetlerim kabul oldu. Evet arkadaşlar, okuyacağımız esma Ya Mucib Celle Celaluhu. Anlamı ise her an her yerde dua edenlerin duasına icabet eden, isteklerini veren Allahu Teala anlamına gelmekte dostlar. Her namazdan sonra 55 defa Ya Mucib Celle Celaluhu ismi şerifini zikreden kullarının dualarını Allahu Teala kabul eder dostlar. Bu zikre bir müddet devam eden kimseye rüya aleminde ilim öğretilir. Bilinmeyen şeylerin sırrı öğretilir. Dualar kabul olur. Her namazdan sonra 55 veya büyük ebced değeri kadar günde 3025 defa da okunabilir. Allah cümlemizin dünya ve ahiret dilek ve isteklerimizi kabul buyursun inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.